Şarkıdan para kazanmadım, bir eşofmana gitti. Kraliçe, Hürriyet'ten Cansu Topçu'ya konuştu. Demet Akalın, Yerinde Dur düetiyle yazın en çok konuşulan isimlerinden oldu ancak şarkıdan gelir elde etmediğini açıkladı. Yerinde Dur, 45 gün boyunca YouTube Global Daily Top Music Videos listesinde ilk 10'da kalarak Türkiye tarihinde bunu başaran ilk şarkı oldu. Sefo'nun teklifiyle ortaya çıkan parçanın tüm haklarını ünlü rapçiye devrettiğini, kendisine sadece klipte giydiği Sefo'ya ait eşofmanların kaldığını esprili bir dille anlattı. Bodrum'da tatil yapan Akalın, müziğe küstüğü dönemin ardından şarkıyla yeniden zirveye çıktığını ve çocuk kitlesinin arttığını söyledi. Sefo'yla bir şarkı daha yapacaklarını, Gökhan Özen'le yeni projelerinin hazır olduğunu açıkladı. Kariyerinde samimiyetin peşinden gittiğini vurgulayan Akalın, "Kraliçe bitmedi" diyerek müzikte iddiasını sürdürdü. Yeni rapçi işbirliklerinin yolda olduğunu duyurdu. Kraliçe bitmedi, yeni düetler yolda. Bu olaya sen ne diyorsun? Yorumunu yaz.